Güvenpark'tan herkese merhaba. Bu hafta yine yoğun polisi açıdan, adli açıdan yoğun bir gündem vardı ama muhtemelen bu gündemlerin arasında en sansasyonel olan, en fazla ses getiren Ayhan Bora Kaplan'ın şov olduğu çok açık olan bir şekilde yakalanmasıydı. Yani polis profesyonel olarak görevini yapmak yerine bir şov yaparcasına Ayhan Bora Kaplan'ı yakalamayı tercih etti. Hatta yani ifadelerinden filan da polisin doldurulduğu belli. Niye üzerime basıyorsun şeklinde bir beyanına karşı ben daha senin nerelerine basacağım diye kameraların önünde böyle bir şovvari şekilde Ayhan Bora Kaplan yakalandı. Ayhan Bora Kaplan'ı nereden hatırlıyoruz? Ayhan Bora Kaplan'ı 15 Temmuz'da elinde uzun namlulu silahlarla Süleyman Soylu ile birlikte Ayhan Bora Kaplan ve adamlarının TRT'ye gitmesinden hatırlıyoruz ve Süleyman Soylu ile olan ilişkilerinden hatırlıyoruz. Bunca şaibe ortaya çıkmasına rağmen kendisine Süleyman Soylu döneminde en ufak bir şekilde operasyon yapılmamasından hatırlıyoruz. Yani ben şahsen bu operasyonu Süleyman Soylu görevden alındıktan sonraki makyajların bir devamı olarak görüyorum. Hatırlarsanız Süleyman Soylu görevden alındıktan sonra Sarallara yönelik bir operasyon yapıldı ama şu anda Sarallar bu hafta hepsi serbest kalmış. O şekilde bir operasyon oldu. Daha sonra yine Marmaris'te Süleyman Soylu ile yakın olduğu anlaşılan Emniyet Müdürü Oktay Kapsız, Süleyman Soylu'ya yakın olan Kom Daireden sorumlu Emniyet Genel Müdürü Yardımcısı Resul Holoğlu ve değişik Süleyman Soylu'ya yakın isimlerin tasfiye edilmesinden sonra Süleyman Soylu'ya yönelik bir operasyon ve bu operasyonla aslında sanki bütün her şeyi yapan Süleyman Soylu'ydu da biz bakın artık düzeltiyoruz şeklinde bütün AKP döneminde 2016'dan sonra çeteleşen Türkiye'deki tüm sorumluluğu Süleyman Soylu'ya yıkıp ellerini yıkayıp çıkmak isterler tarzında ben bir hava görüyorum. Ama bu havanın gerçek olmadığı nereden belli? Bir bakıyoruz Ayhan Bora Kaplan'a şov yapılırken diğer taraftan MHP Genel Başkanlığı'nda mafyalar ağırlanmaya devam ediyor. Demek ki bir strateji mafya seçimi yapıyor. Birilerine karşı bir operasyon gönderir yaparken birilerinde iktidarın ortağı olan bir partinin ve bürokraside çok önemli noktaları kontrol eden, özellikle poliste, yargıda, değişik yerlerde, MİT'te çok önemli noktaları kontrol eden bir partinin genel merkezlik binasında ağırlayarak bir mesaj veriyor. Şimdi ben İstanbul polisiyim. Aslında İstanbul mafyası ile Ankara mafyası arasında değişik farklar var. Ben mesela hep Ankara mafyası biraz sıkıcı, garip buldum. Bilmiyorum yani İstanbul mafyasına belki alışık olduğum içindir. Ankara mafyası ile ilgili olarak genelde böyle pavyonların etrafında dönen bir dünya, bürokratlarla çok yoğun bir ilişki. Bunlar İstanbul'da da var. Tamam mı? İstanbul mafyası biraz daha farklı yani. İstanbul'da mesela bu pavyon işlerini biraz daha mafyatik işler değil de Farklı kişiler yapıyor. Mafya bunlardan belki yararlanıyor, belki bunlardan haraç alıyor ama İstanbul mafyasının durumu birazcık daha farklı. O yüzden aslında ben bu programda topu İsmail Müdürü'me atmak istiyorum. Hem böyle bize bir Ankara mafyası, İstanbul mafyası arasındaki farkı yıllarca Ankara'da çalışmış birisi olarak anlatabilir. Hem de bu operasyon ne anlama geliyor? Bence bana göre daha sağlıklı değerlendirmeler yapabilir. Dediğim gibi ben yani kamuoyundan izlediğim kadarıyla bir şeyler çıkartabiliyorum ama İsmail Müdürüm Ankara'daki o mafyanın dinamiklerini iyi bilen bir müdürümüz. Ve bu dinamiklerle ilgili olarak bize bence daha aydınlatıcı bilgiler verebilir. Buyurun İsmail Müdürüm.
Evet, teşekkür ediyorum. Ankara mafyası elbette ki İstanbul mafyasından biraz daha farklı. Ankara nasıl Türkiye'de bürokrasinin, siyasetin merkezi, başkentse, Ankara mafyası da büyük ölçüde bu yapıya uygun olarak şekillenmiş ve yapılanmış bir mafya. Ankara'da yasama, yürütme ve yargı organlarının başkanları var, önemli üyeleri var ve devlet ihalesi yapan bakanlıklar var büyük ölçüde. Devletin paralarının organize edildiği yerler var. Dolayısıyla yolsuzluk konuları, siyaset konusu, bürokrasi konusu, yargı konusu, özellikle üst yargı konusu dediğiniz zaman kudretli yargıçlar, kudretli siyasetçiler, işte kudretli bürokratlar dediğiniz zaman ve bunların da kirli bir sistem içerisinde çok bol para kazandığını düşünecek olursanız, bu paraların elbette ki bu bürokratların, siyasetçilerin, askerlerin, polislerin özel hayatlarında, özel fantazileri, özel yaşantılarında bir şekilde yer edeceğini bilirsiniz. Dolayısıyla Ankara mafyası büyük ölçüde bu yapıya hizmet eder. Hani Türkiye'de Kurtlar Vadisi işte bir şeyi altında, yani İstanbul mafyası birazcık daha işte ulusal ve uluslararası düzeyde uyuşturucu kaçakçılığı, diğer emtia kaçakçılığı, diğer işte ticaret, ithalat, hayali ihracat gibi konular İstanbul'da çok yoğunken Ankara mafyası da özellikle bu tür barlar, pavyonlar, kumarhaneler üzerinden siyasetçi ve bürokratlara yönelik olarak bir sistemde yapılanmıştır ve bu şekilde kullanılmıştır Ankara mafyası. Dolayısıyla Süleyman Soylu'nun da çok kudretli olduğu bir dönemde, 15 Temmuz'dan sonra İçişleri Bakanı olduğu dönemde yanında gezdirdiği çok kuvvetli bir adamı, işte Ayhan Bora Kaplan gibi birisini Ankara'da özellikle barların, pavyonların ve lüks restoranların patronu haline getirmesi ve buraların işletmesini ona vermesi, diğer mafyaları bir şekilde ezerken onun önünü açmasının aslındaki en önemli sebep siyaset, bürokrasi ve yargıdaki o özel ihtiyaçları onun vasıtasıyla karşılamak ve oradaki insanların zaaflarını, zafiyetlerini kontrol ederek, kaydederek ve onları arşivleyerek o insanlara karşı bir güç unsuru olarak kullanmaktır. Dolayısıyla buradaki bu Ayhan Bora Kaplan'ın bu süreçte güçlü olmasının sebebi de bu. Ama işte siyaseten Süleyman Soylu eğer yönetime adayı olmayıp da sıradan bir bakan olarak hizmet eden birisi olarak olsaydı problem olmayacaktı. Ama devleti yönetmeye, en başa çıkmaya talip olunca elbette ki onun rakipleri, ondan daha güçlü olan rakipleri onun bir şekilde önünü kesmek için bu tarzda şeyler yapıyorlar. Elbette ki bu operasyonda ben buna bir operasyon olarak bakmıyorum. Yani biraz operasyon tekniği açısından baktığımda kamuoyuna sızdırılan bilgiler, operasyonun yapılış şekli, yapılış zamanlamasına baktığım zaman bunu böyle çok planlı programlı çalışılmış, uzun dönemli çalışılmış bir operasyon olarak görmüyorum. Bu birazcık böyle aciliyetten, aceleden yapılmış bir operasyona benziyor. O kısmı kontrol almak amacıyla, yani Ayhan Bora Kaplan'ın yapmış olduğu işleri, hani arka planda hizmet ettiği bu kişi eğer Süleyman Soylu'ysa siyasetçi olarak, onunla olan ilişkilerini belki ortaya koyarak, ortaya çıkararak, deşifre ederek o kişiyi arkasındaki kişileri etkisiz hale getirmek. Bu kişinin eğer çok fazla mal biriktirdiyse, ki 4-5 senedir Ankara'nın en kudretli mafyası olduğu söyleniyor, muhtemelen iyi mal biriktirmiştir. O mal biriktirdikleri malları da bir şekilde başka yerlere aktarmak, daha önce yaptıkları gibi, borsalarla yaptıkları gibi. Elde ettikleri delillerle de şu an mesela bugün bakıyorum, yani belirsiz olan hesaplardan işte çocuk pornoları var, farklı kişiler artık kayıtlar var, arşivler var diye. Bunu açıkça hiçbir resmi organ, savcılık, polis söylemiyor, polis kaynakları söylemiyor ama gayri resmi yerlerden bu tür bilgiler sızdırılarak mutlaka bu kişilerin elinde bu tarzda görüntüler, şeyler vardır. 5-6 senedir Ankara'nın barını, pavyonun önemli restoranlarını, telekızlarını, uyuşturucu satıcılarını kullanan bir grubun siyaset, bürokrasi ve yargı üzerinde mutlaka çok önemli elinde şeyler vardır. Bunu daha önce biz operasyonlarda, savuna gibi operasyonlarda gördük neler olabileceğini. Dolayısıyla bunları kamuoyuna hafiften sızdırarak bir nevi pazarlık masası açarak, çünkü bunları tamamen deşifre edeceklerini düşünmüyorum. Çünkü kirli sistem, siyaset, bürokrasi ve bunları arka tarafta kullanan sistem, yani devlete hakim olan sistem kirlileri çok seviyor. Yani onun için bu kirli sistemi tamamen ayıklamak, temizlemek amacıyla bu operasyonu yaptıklarını düşünmüyorum. Yani burada bunların temel amacı bu grubu ana sahip olduğu sponsorundan ayırıp kendi şeylerine bağlamak. Yani kendilerine ait bir grup haline getirmek. Dolayısıyla operasyonun yapılış şeklinde baktığınız zaman hiçbir delilden bahsedilmiyor. Hiçbir suçtan bahsedilmiyor. Normalinde büyük bir mafya grubunun operasyon yaptığınız zaman bu mafya gruplarının en ufak suçları bir mafya grubunun insan öldürmektir, insan kaçırmaktır, zorla ona bir şey imzalatmaktır, zorla malına el koymaktır. Bunların her birisi de 10 sene, 15 seneden başlar. Dolayısıyla bunlar delillendirilmiş olsa bunları mutlaka kamuoyuna açıklarken işte Ayhan Bora Kaplan yakalandı, işte şu suçu işlediği için, şu konuda azmettirici olduğu için denir ve bunların delilleri ortaya konur ve o kişi bundan sonra dışarıya çıkamaz. 10 sene, 15 sene, 20 sene yatması gerekir. Ama eski dönemde, Susurluk dönemlerinde gördüğümüz gibi polis kayıtlarında böyle 10 tane, 20 tane, 20 yıllık, 30 yıllık ceza alabilecek suç varken adli sicilleri tertemizdir. Yani bunun da muhtemelen olacağı şey içeride yeni patronlara, yeni yöneticilere biat edecektir. Onlara bağlılığını bildirecektir. Paralarını paylaşacaktır onlarla. Diğer eski patronu hakkında da onlara muhtemelen satacaktır. Satmak zorundadır. Çünkü bu tip adamların bu işin kuralı birazcık böyledir. Dolayısıyla biz Soylu tarafının bundan sonra yönetsel olarak daha belki sessizleşeceğini, suskun kalacağını göreceğiz. Ama aynı Sarallar grubunda olduğu gibi bu kişinin de belki 3 ay, 5 ay sonra kamuoyu sakinleştikten sonra, unutulduktan sonra bir şekilde serbest kalacağını göreceğiz. Çünkü 6 ay, 7 ay önce de tam zamanını hatırlamıyorum, Sarallar grubu da büyük bir tantanayla gözaltına alındı, tutuklandı. Hatta liderleri yurt dışından getirildi. Dün hepsi salıverildi. Yani madem bu kadar suçları vardı, madem yurt dışından geçirecek kadar bu kadar önemli şeyler vardı, niye salıverdiniz o zaman? Yani demek ki yeterli delil yokmuş. Ortada bir şey yokmuş. Yani ben burada da yeterli bir delil olacağını düşünmüyorum. Çünkü bu grubu alırken Süleyman Soylu'ya bağlı iki gruptan bahsediliyordu. Yani birisi büyük grup olarak Sarallar grubu İstanbul'da, ikincisi de Ankara'da işte Ayhan Bora Kaplan grubu. İstanbul'daki grubu Süleyman Soylu bakanken aldılar. Ama orada emniyet müdürü, hatta emniyet müdürüyle bakan arasında o dönemde polemik olmuştu. Niye bilgi vermiyorsun bu gruba operasyon yaparken diye bakan sorduğunda İstanbul Emniyet Müdürü işte size bilgi verdiğimiz zaman sızıyor dediği kamuoyuna sızmıştı. Burada Süleyman Soylu varken İstanbul Emniyet Müdürü operasyon yapmıştı. Demek ki İstanbul Emniyet Müdürü Süleyman Soylu'ya değil, hükümetin öbür tarafına bağlı ve hizmet eden birisi. Ankara'daki grubu operasyon yapmak için Ankara Emniyet Müdürü'nün görevden alınmasını beklediler. Yani seçimler geçti, seçim bitti. Süleyman Soylu bakanlıktan düşürüldü. Ve Süleyman Soylu'nun prensi Emniyet Genel Müdürlüğü'ndeki bütün işlerini organize eden kişi dedikleri Ankara Emniyet Müdürü Servet Yılmaz görevden alındı. Servet Yılmaz'ın A takımı sayılabilecek yaklaşık 35-40 tane emniyet müdürü Polis Akademisi'ne sürüldü. Ankara Emniyet'ten bağları kopartıldı. Ondan sonra işte Ayhan Bora Kaplan'a bir operasyon geldi. Ve bu operasyon da ben hani bir aylık iki aylık bir süreçte ki Ayhan Bora Kaplan Süleyman Soylu gittikten sonra alenen bir suç işlediğini düşünmüyorum. Önceki müdür amirlerin de Ayhan Bora Kaplan'a karşı bakan varken bir suç soruşturması yürütüp onunla ilgili delillendirme yapmadıklarını düşünüyorum. Yapamayacaklarını düşünüyorum. Dolayısıyla şu anda yapılan operasyon delillere dayalı, uzun vadeli, çalışılmış bir operasyon gibi gözükmüyor. Yani bu sebepten dolayı da yani burada bu adli bir operasyondan daha çok siyasi bir operasyona benziyor. Yine sen çok soru sordun ama ben soruları hatırlayabildiğim kadarıyla cevap vereyim. Yani devletin bir tarafı, daha önceki videomuzda konuştuk. Devlet Bahçeli, Kürşat Yılmaz'la, Alaaddin Çakıcı'yla ve Sedat Şahin denilen mafya liderleriyle fotoğraf verdiği bir dönemde devletin Ankara'da bir mafya grubunu tutuklaması, gözaltına alması ve bunu şov olarak yapması herhalde mafyayla mücadelede devletin kararlılığının arttığı şeklinde anlaşılmıyor. Yani ben öyle anlamıyorum yani. Eğer devletin mafyayla mücadelede kararlılığı artmış olsa tüm mafya gruplarına karşı, tüm suç işleyen gruplara karşı devletin aynı tedbiri alması gerekir. Çünkü biz organize suçlarda çalışan insanlar olarak biliriz ki bir yerde rekabet eden gruplardan bir tanesini vurup diğerlerini bırakırsanız, yani bir tanesini içeri atıp diğerlerini dışarıda bırakırsanız dışarıdaki gruplara avantaj sağlamış olursunuz. Yani yapılacak en güzel şey rekabet eden tüm gruplara eşit mesafede olup hepsine aynı işlemi yapmaktır. Ve Türkiye bir taraftan tabii Devlet Bahçeli ile bazı mafya grupları fotoğraf çektirip rahatlıkla ülkede gezip tozarken öbür tarafta bir başka mafya grubuna operasyon yapılırken aha işte devlet temizleniyor diyemeyiz yani. Yani burada gerçekten çok absürt bir durum var.
Süleyman Soylu da bu konuyu bir operasyon olarak niteledi. Çünkü Tolga Şandar'ın tweetini alıntılayarak operasyon çocukları devrede Süleyman, çünkü Tolga Şandar şey yazmış. Süleyman Soylu'ya yakınlığıyla bilinen mafya babası şeklinde yazmış.
Yani bunun bir operasyon olduğunu o da farkında. Tolga Şardan'ı biz daha önceki programlarımızda da söylemiştik. Gerçekten Tolga Şardan içeriden bilgi geliyor ama o bilgileri selektif, seçici olarak kullanan bir insan. Ve her seferinde Süleyman Soylu ve kliğine yönelik haberler yapmasıyla tanınıyordu. Gerçekten ben bu işin bir de operasyon boyutu olduğunu düşünüyorum. Süleyman Soylu'yu savunacak değilim ama bir gün müdürüm ne dersiniz? Görür müyüz Süleyman Soylu'yu da kendisine operasyon yapanlar hakkında itirafçılık yaparken veya kendisine operasyon yapanların ne yapmaya çalıştığını değişik yerlerden sızdırırken, yoksa Süleyman Soylu artık bu işi, çünkü MHP gibi bir parti var. Kendisi bireysel bağları vardı ve şu anda harcanmış gibi gözüküyor. Karşı direnç bence şahsi görüşüm, karşı direnç göstereceğini düşünmüyorum. Böyle tweet mivit atar ve en fazla kendisine bu iş bulaşılmasın, yani hapse girmesin şeklinde bir orta yol izler gibi geliyor bana ama sizce Süleyman Soylu'nun bir şeyler deşifre etmesi mümkün mü? Kendisi bizzat veya kendi adamları aracılığıyla.
Yani şu ana kadar gördüğümüz devletin içindeki tarafların, özellikle kirli işler yapan tarafların, mafyayla iş gören, terör örgütleriyle belki iş gören tarafların birbirlerini açık etmedikleri. Yani devlet ciddiyeti dedikleri şey sadece orada var yani. Yani devlet ciddiyetsizliği ile ilgili her şeyi yapıyorlar. Mafyayla işbirliği, mafya fotoğrafları, yolsuzluk yapanlarla işbirliği, onlarla fotoğraflar. Yani devleti içeride dışarıda her türlü kötü duruma düşürüyorlar. Fakat iş bazı şeyleri, devletin bu yürüyen sisteme ilişkin bazı şeyleri açıklamaya sıra geldiği zaman hepsi birden milliyetçi ve devletçi kesiliyor. Yani her şeyi satıyorlar, her şeyi satabiliyorlar ama iş oraya geldiği zaman vatan millet Sakarya, işte devlet bölünmez, parçalanmaz falan filan. Dolayısıyla ben Süleyman Soylu'nun bu konuda ciddi bir çıkış yapacağını düşünmüyorum ama karşı tarafında bu operasyonu yapanların da çok daha ileri gideceğini açıkçası düşünmüyorum. Çünkü Süleyman Soylu'nun da şu an bir sanık sandalyesine oturtulması, normalde bu grupla ilişkilerinde dün gazetecinin Cevheri Güven'in sorduğu sorular vardı. Yani Ayhan Bora Kaplan'ın avukatının ve Sadık Soylu'nun işte HTS kayıtlarına bakarsanız adli olarak bazı şeyler görebilirsiniz diyordu. Yani onlara bakmayacaklarını düşünüyorum. Şey olarak Süleyman Soylu'nun da çok ısrarcı olmayacağını düşünüyorum. Ama eğer onun da yani bu devletin kirli yapısının içerideki kavgası, eğer o da sadece kendi için değil de içinde olduğu bir klik adına hareket ediyorsa o da belki başka türlü başka şeylerle bir karşı şey yapabilir. Ama Süleyman Soylu tek başına bir adamsa, yani tek başına eğer işte İstanbul'daki, Ankara'daki bir iki grupla hareket eden bir adamsa bence sesi kesilmiştir. Yani bundan sonra artık bir şey söyleyeceğini düşünmüyorum.
Evet, bugün sizin dediğiniz gibi müdürüm bir haber çıktı. Yani Ankara'da dedikodular var. Bu devlet denetimindeki kızların pavyonlara satılmasıyla ilgili içinde bürokratlar var filan gibisinden dedikodu mahiyetinde şeyler çıkıyor.
Evet, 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 evet,
Muhtemelen bunlar ne kadar somutlaştırır? Çünkü Dilek Ekmekçi diye bir kız var, avukat var. Bu yıllardan beri kendi yetimhanede büyümüş zannedersem.
evet,
Kardeşi de bu şekilde uğradığı için bu işi hem avukatlık olarak takip ediyor hem de dava yapmış yani işle uğraşıyor ciddi anlamda.
evet, evet,
Yani yıllardır bu kadının dile getirdiği bir konu şu anda bu Ayhan Bora Kaplan alındıktan sonra böyle ima edilmeye başlandı.
evet.
Yine Ayhan Bora Kaplan'ın görüntüleri ortaya çıkmaya başladı. Özel görüntüleri, düğünde mesela oğlunun sünnet düğünü vardı. Orada böyle astronomik takılar, astronomik rakamda takılar takan insanlar vardı.
Evet,
Bir tanesi uzun saçlı birisi vardı. Belki görmüşsünüzdür. O da mesela Almanya'da bilinen bir meşhur uyuşturucu kaçakçısıymış zannedersem. Yani buralarda mesela bence bunların hepsi Süleyman Soylu dönemi böyle kirliydi. Bakın biz yıkıyoruz şeklinde bir algı operasyonu gibi değerlendiriyorum ben de. Yani ufak tefek takılan bazı bürokratlar gözden çıkarılabilecek veya ana mekanizmayla uyumsuz çalışmış, tırnak içerisinde kendisi çalmış, belki bürokratlar böyle lokal operasyonlarla bu işi biraz daha süsleyebilirler ama ben de aynı kanaat.
evet, evet, evet,
Bunlar bizim gaz alma operasyonu dediğimiz hazırlıksız, şov amaçlı yapılan ve medyaya böyle değişik Tolga Şardan gibi operasyonel gazetecilerle sızdırılan gerekli algı oluştuktan sonra da işlevini yitiren operasyonlar.
evet.
Bataklık operasyonunda bunu gördük. Süleyman Soylu Türkiye tarihinin en büyük operasyonu dedi. İlk soruşturma, ilk duruşmada hepsi dışarı çıktı o meşhur bataklık. Sarallar'da gördük. Aynı şekilde. Şimdi ben burada benzer şey olacağını düşünüyorum. Yani bir algı oluştu. Türkiye çeteleşti. Uyuşturucu cenneti oldu diye bir halk, artık halkın hepsine bir algı oluştu. Bu algının değişmesi için birilerinin feda edilmesi gerekiyordu ve Süleyman Soylu kullanıldı İçişleri Bakanlığı'nda tepe tepe. Daha sonra tasfiye edildi. Tasfiye edildikten sonra bu şekilde Süleyman Soylu'ya yakın isimlere bazı suç isnatlarında bulunarak aslında bu resimin bütün sorumlusu Süleyman Soylu'ydu algısı oluşturmaya çalışıyorlar diye ben buradan gözlemliyorum. Katılır mısınız?
Evet, yani katılıyorum. Yani bu Süleyman Soylu ve sürecini, Süleyman Soylu ve ekibini tasfiyeye yönelik bir göstermelik bir operasyon olduğunu düşünüyorum. Ve yine söylediğin gibi bu bahsettikleri işte büyük para yakalandı diyor, işte birkaç kilo altın falan filan tarzında. Aslında söyledikleri paralar büyük paralar değil. Ankara'nın bar, pavyon ve önemli restoranlarına hakim olan birisinin yani belki 50-100 milyon dolarlarla parasının bir yerlerde görmeleri, yakalamaları lazım. Yani devlet Bütün maddi işlere bakan şeyleri, MASAK falan ellerinde. Yani isteseler Ayhan Bora Kaplan çevresi, onun hinterlandının bir bilgisayar hareketine bakar. Yani ne kadar para ve mal varlıkları olduğu görmek. Ve amaçları zaten bu para ve mal varlığını devlete kazandırmak olsa gerçekten mafyayla mücadelenin en önemli amacı bütün dünyada, yani biz Avrupa'da da Amerika'da da ortak eğitimler yaptık, bir sürü ülkeye eğitimler verdik. Asıl en önemli şey o mafyayla organize suçla mücadelede paraya el koymaktır. Ve dünyada herkes paraya el koyuyor. Bir operasyon çok uzun süreler çalışılır ve para yakalandıktan sonra operasyon yapılır. Bunlar da aslında ben parayı gördüklerini biliyorum ama bu parayı muhtemelen adamı içeri aldıktan sonra üleşecekler, paylaşacaklar. Adam ve avukatları muhtemelen paraları birilerine gayri resmi olarak devredecek. Aslında şeylere bakmak lazım. Yani tapu kayıtlarına bundan sonra bakmak lazım. Bu adam restoranlarını, şeylerini, o lüks gazinoları, barları, pavyonları kimlere devredecek? Hangi bedelle devredecek? Bunları da <laughs> biraz seyredip gözlemlemek lazım. Yani gerçekten Türkiye'de operasyonlara, yani bunlara bir temizlik operasyonu demek mümkün değil. Ben Susurluk sürecindeki kirli polislerle şu andaki kirli yapıyı birbirine çok benzetiyorum. Organize suçlar konusunda çok çalıştım. Polis Teşkilatı tarihinde örgütlü suç soruşturması kitabını ilk defa ben ve ekibim yazdık. Yani kalınca bir kitapla örgütlü suç soruşturmasının nasıl yapılacağını yazdık ve uluslararası alanda her sene 700-800 tane yabancı personele eğitim veriyorduk Türk polisi dışında. Yani organize suçlar konusunda söz söyleyebilecek birisiyim Türkiye'de ve kendi yazmayı düşündüğüm kitabımın ismi ve bu Susurluk sürecini ve şimdikileri de anlatan Kirli Süpürge olarak düşünüyordum kitabımın ismini. Yani kirli süpürgelerle temizlik olmaz. Yani bir yerde temizlik yapacaksanız, yani bir yerde siz mafyayı temizlemek istiyorsanız önce süpürgeniz temiz olacak. Yani süpürge temiz olacak ne demek? Mafyayı süpürmek için, kara para, yolsuzluk olaylarına mücadele etmek için bu işle mücadele edecek önce hakimleri, savcıları ve polisleri temiz insanlardan seçeceksiniz. Önce bir yer temiz olacak ki temizliği oradan başlasın. Ülkenin polisin, hakimin, savcı bir tarafta öbür mafya gruplarıyla iş tutuyor. Zaten kirli. Hepsinin mal varlıkları zaten şu an bunlara karşı soruşturma yürüten başsavcıların, hakimlerin, savcıların kendilerinin yakınlarının son 5 senede, 6 senedeki mal varlıklarına baksanız zaten bunlar neyi temizleyecekler? Bunlar önce kendilerini temizlesinler. Dolayısıyla kirli süpürgeyle temizlik olmaz. Ben son 2000'den 2014'e kadar Adalet Akademisi'nde ben 10 sene hakim ve savcılara ifade alma dersi anlattım. Son 3-4 sene Balkanlardan, Orta Asya'dan, dünyanın değişik yerlerinden gelen hakim savcı gruplarına da Türkiye'nin yolsuzlukla mücadelesi örnekti. Bu konuda ben sunum yapıyordum. Beni çağırıyordu Adalet Akademisi. Ben onlara gidip anlatıyordum bu konuyu ve anlattığım ilk konu şu oluyordu. Yani süpürgeniz temiz olacak. Yani siz eğer bir yerde temizliğe başlamak istiyorsanız, bir yerde temizlik yapmak istiyorsanız önce süpürgeniz temiz olacak. Kirli süpürgeyle ev süpürülür mü? Yani süpürdükçe kirletirsiniz, süpürdükçe daha fazla kirletirsiniz. Yani bir kiri bir taraftan atarken öbür tarafı kirletirsiniz. Dolayısıyla şimdiki insanların yaptıkları işler kirli süpürgeyle ev temizlemeye benziyor. Yani ve dolayısıyla da ülke gittikçe daha çok mafya ülkesine dönüyor. Bugün bir gazeteci yazmış, son 3-4 günde olan çatışmaları, silahlı yaralama olaylarını yazmış. Gerçekten ülke Teksas'a dönmüş yani.
Bu müdür.
Yani bir an önce
Vice diye Amerika'da çok bilinen bir haber kanalı var. Yani 32. gün gibi belgesel tarzı haberler de yapıyor. Türkiye'nin neden uluslararası mafyanın cennetine döndüğüne ilgili bir yazı dizisi başlatmış. Belki onu belgesele de çevirebilirler. Yani bundan faydalanan bu vize vatandaşlıktan, para verme karşılığı vatandaşlıktan faydalanan bazı mafya babalarından da örnek vermiş. Aslında olayın bir boyutu o yani. Bu konu o kadar artık alenileşti ki uluslararası basının da dikkatini çekip haberlerine girmeye başladı. Vice News gibi meşhur bir şeye girmeye başladı. Ben kirli süpürge dediniz de aklıma Başsavcı Okan Bato geldi. Onu da bu hafta anmadan geçemeyeceğim. Maalesef bu kişi 17-25 sonrası süreçte kahraman başsavcı olarak Uğur Dündar gibi tırnak içerisinde duayen gazeteciler tarafından pazarlanmış. Şöyle Atatürkçüdür, böyle Atatürkçüdür, şöyle güzel operasyonlar yapıyor diye pek çok insana operasyonun başında olan bir başsavcıydı İzmir bölgesinde. Ve şu anda çıktı ki başsavcılık yaparken aynı zamanda tırnak içerisinde FETÖ borsası denilen iş adamlarını ve Serkan Kurtuluş aslında İzmir'deki FETÖ borsasını nasıl işlediğini çok güzel bir şekilde anlatmıştı. O zamandan aslında kokusu geliyordu ama bu HSYK yok zannedersem artık. O adli soruşturma nedeniyle artık Okan Bato hakkında da bu suçların gerçek olduğunu, Serkan Kurtuluş'un ifadelerinin ötesine giden bir olgu olduğunu öğrenmiş olduk. Peki ne olacak yani şimdi bu Okan Bato'nun yürütmüş olduğu soruşturmalar ne olacak? Bir sürü insanı terörist diye karaladı. Bir sürü insanın mal varlığını el koydu. Bir sürü insanın hayatını kararttı ve bu insanlar hala içeride. Ve görüyoruz ki bu Okan Bato cebini düşünen, Başsavcı, Cumhuriyet Başsavcısı gibi, yani bu Cumhuriyet kelimesi hiçbir meslek grubunun öncesinde yoktur başsavcılık dışında. Böyle bir makama ihanet eden bir insanın yapmış olduğu soruşturmalar ne olacak? Yani bunu da ben bu programımızda kısaca anmak istedim. Müdürüm, başka sizin aklınıza gelen bu hafta veya en son program yaptığımızdan bu yana anmak istediğiniz bir konu var mı?
Evet, yani konuları açtıkça konular genişliyor. Çok da uzun video çektiğimiz zaman insanları sıkıntı vermiş oluyoruz, zorlaştırmış oluyoruz. İnşallah aklıma gelen çok şey oluyor ama daha sonraki programlarda Türkiye'de maalesef ki her şey düzelmiyor. Yani her hafta mutlaka söyleyecek bir şeyler oluyor. Keşke gerçekten temiz bir ülke olsa, gerçekten temizlenmeye doğru gitse, gerçekten herkes işini doğru düzgün yapsa, biz de tatil yapsak. Yani bu işlere hiç bahsetmesek yani. Evet.
O zaman bir dahaki programda buluşmak üzere. Bir dahaki programda Soner de aramızda olacak. Bugün katılamadı. Umarım gündem olmaz da biz de program yapamayız ama sosyal gerçekler var. Türkiye'de gündem olmaması imkansız gibi gözüküyor. Hatta bir günde belki bir Avrupa ülkesinde olan tüm gündemi biz belki bir günde yaşayabilir haldeyiz. O kadar gündem yoğun.
Evet.
Bir dahaki programda görüşmek üzere.
Evet.